Herkese merhabalar. Ben Zafer Ali. Bugün daha önce paylaşmıştım enstrümantal olarak Çetin Akdeniz'in çaldığı şekliyle Öğretmen film müziğini Kemal Sunal'ın oynadığı ve müziği Moğollara ait olan, Cahit Berkay'a ait olan Öğretmen Çile film müziğinin solfejini yapmaya çalışacağım. Çok fazla uzatmayayım lafı, hemen solfejime geçeyim ben. İlk e, dokuzuncu ölçüye kadar çalayım. Ondan sonra yavaş yavaş hızla gelelim. Zaten çok zor bir şey yok oralarda. Hemen hızla solfejini yapayım. Birinci ölçüde bakın. Re, mi, fa, sol, fa, mi, re, fa, mi, re, do, si diyoruz. Değil mi? Alt üstü gidiyor tezeneler. Re, mi, fa, sol, fa, mi, re, fa, mi, re, do, si. Alt üstü gidiyor. İkinci ölçüden e, zor diyebileceğim yere gelene kadar akıcı bir şekilde yapmaya çalışalım. Evet, ikinci ölçüden devam ediyorum. La, la, mi, fa, mi, re, mi, la. Burada ne yapıyorum? Fa'yı çarpıyorum. Mi, fa, mi, re, mi, la. üç. Mi, re, mi, fa, mi, fa, re, mi, do. Mi, re, mi, fa, mi, fa, re, mi, do. dört. Re, mi, re, do, si. Süslüyorum ve üstten la'yı vuruyorum. Re, mi, re, do, si, la. Do, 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 si, la, la. Buradaki do'ları alt üstü vuruyorum. Üst, üçüncü telde. Beşinci parmağımla kapattım. Bakın do, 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 si, la dedim. Sonunda bir de e, üst boşta la'ya vuruyorum. Buradaki do'ları vururken ne yapıyorum? Burayı süslüyorum. Şey değil yani, do diyezi diye e, yapıp e, farklı bir sanki makammış gibi yapmıyorum. Bakın. Sadece çarptırıyorum. Evet. Do, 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 si, la, e, la. Altıncı ölçü. Burayı hızla geçelim. Burada çok bir şey yok. Sol, sol, do, la, do, do, re, mi, re, mi, re, si, la, si, do. Süsledim. La, la, si, la, si, la, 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 la. Bu sekizinci ölçüdeki e, si, la, si ne yapıyorum? Bakın. Do, la, la, si, la, si. Çarptırıyorum orayı. Çarptırmasanız olur.
Çarptırmasanız olur yani, öyle yazmışım ama. Tekrar ediyor kendisine. İkinci ölçüden buraya kadar tekrar yapıyoruz. onuncu ölçüden devam ediyorum ben. onuncu ölçüden bakalım nereye kadar gelelim. onuncu ölçüden on yedinci ölçüye kadar geleyim şimdi. Zaten belli bir yere tanıdık geldim. Az önce de yapmıştık oraları. Şimdi onuncu ölçüden hızla geleceğim buraya kadar. Çünkü çok takılacağımız bir yer yok. La la do la do la. Ne yapıyorum? Do ve çekiyorum la'yı. Çok aşırı çekmiyorum burada ama. Do böyle çekip de yani akordu bozarcasına, teli kaydırırcasına değil de sadece parmağımı kaldırıyorum telden. Anlaşılmıştır herhalde. Tekrar yapıyorum. La la do la do la do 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 re mi la. Az önce de yapmıştık. Ne yapmıştık burayı? Do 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 re mi derken do'ları süslüyordum. Tabi bu e, diyezlere baskı yaparak değil, sadece çarptırıyorum üzerlerine. Do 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 re mi la mi fa mi fa re, pardon mi fa mi fa mi fa re mi do la. Burada da aynısını yapıyoruz. Bakın fa'ları çarptırıyorum. Tabi burada amaç e, şey değil yani fa'ların e, fa natürel sesini olabildiğince çıkartmak değil. E, sadece çarptırıyorum orada bakın. Yapayım burayı. Mi fa mi fa mi fa re mi do la. E, on üç. Re fa re fa re fa do si la. Aynı burada da çok e, fa'yı duyurmaya gerek yok. Fa'nın yani e, o natürel sesi çok fazla duyurmaya çalışmıyorum. Sadece çarpıyorum oraya. Sert değil ama. Bütün gücümle değil. Re fa re fa re fa do si la sol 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 do la do do re mi re mi re si la si do la la si la si la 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 la. Şimdi bir daha ee, bakalım tekrar çalalım mı? Bir daha şöyle tekrar hızlıca bir solfejini yaparak geçeyim buranın. La la do la do la do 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 re mi la mi fa mi fa mi fa re mi do la re fa re fa re fa do si la sol sol do la do do re mi re mi re si la si do la la si la si la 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 la.
Evet, buraya kadar anlaşıldı galiba. on sekizden sonra bakalım nereye kadar geleyim. on sekizinci ölçüden yirmi beşinci ölçüye kadar yapalım şimdi. Evet, hemen yapalım. La la do la do la do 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 re mi la mi re mi fa mi fa re mi do re mi re do si sol sol do la do do re mi re mi re si la si do la la si la si la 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 la. Devam edelim çünkü aynı şeyleri e, tekrar ediyor burada da. Bu melodilerin birçoğunu zaten aynı yerde yapacağız. Ee, hani çok ufak farklılıklar olduğu için ben de sanki uzunmuş gibi göründüğüne bakmayın e, notaların. Ufak farklılıklar da o sonlarda yazmak istediğim için yazdım sadece. Ee, yoksa çok daha kısa bir şekilde bitirebilirdim yani aynı şeylerde. yirmi altıdan otuz üçün sonuna kadar devam ediyorum. otuz ikide biraz takıldım ama siz, siz takılmayın oraya. Evet, geliyorum tekrardan. Çok e, zorlanabileceğimiz bir yer var mı burada da? Bakalım geldikçe belki otuz üçte biraz şöyle bir e, la si do re mi fa sol fa mi re do si diye olan yer belki biraz zorlayabilir. Onun dışında çarpmalarda sorunumuz yoksa sıkıntımız kalmayacaktır. Evet, şimdi yirmi altıncı ölçüden devam ediyorum. La la mi fa mi re mi la fa sol fa sol fa sol mi la la la. Burada solleri ne yapıyorum? Bakın solleri çarpıyorum. Ee, üstüne duralım buranın. Fa sol fa sol. Tezenem altla altı alt yön alt yöne yönü alt diyelim, söyleyemedim bir türlü. Fa sol fa sol fa sol mi la fa sol fa sol fa sol mi la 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 re fa re fa re la mi fa mi fa mi fa re la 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 do la do la re fa re fa re mi do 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 si la si la si la si do re mi fa sol fa mi re do si.
Ya çok takılacağımız yerler yok. Hani e, çarpma yaptığımız yerler bir üst e, buraya gelene kadarki yerlerin çoğunda yaptık. O yüzden ben çok takılmak istemiyorum buralarda. otuz dörtten devam edelim bakalım nereye kadar geleceğiz. kırk bire kadar gelelim. Evet, zaten bu e, eserin en zorlanacağımız yerlerinden birisi belki buralardır diyebiliriz. E, çok egzersiz açısından gayet güzel. Egzersizler aslında e, bu tarz videoların içinde olduğu zaman daha keyifli oluyor yapması. Çünkü onu onun içine yedirmeye çalışmak e, çok keyifli oluyor. Bir de yapabiliyorsanız tadından yenmiyor zaten. Ama tabii öncesinde bazı hazırlıklarınız olması lazım. Evet, hemen alalım. La, la, mi, fa, mi, re, mi, la, fa, sol, fa, sol, fa, sol, mi. Ne yaptık? otuz dört ve otuz beşinci ölçüyü zaten yapmıştık. La, la, re, fa, re, fa, re, la. Burayı da yapmıştık değil mi? La, la, re, fa, re, fa, re, la. Şimdi buradaki e, geçişimiz ne? Geçiş derken yani egzersizimiz diyelim. Değil mi? Bakın şuradan gelelim. Mi, fa, mi, sol, fa, sol, mi, fa, re, fa, mi, re. Bu tarz yerler yapamadığımızda ne yapacağız? Devamlı tekrar edeceğiz. Yani gerekirse iki saat buraya çalışın. Tabii fazla abartı olur belki iki saat bir ölçülük buraya çalışmak. Ee, ama bir on dakikanızı ayırın eğer yapamıyorsanız ve her gün yapmaya çalışın. Yani bugün yapamadım yarın bırakayım demeyin. Yani her gün yapın. Ee, yani bir hafta sonra da baktığınızda artık kendiliğinden, yani siz istemeseniz de o hareketleri kendiliğinden olduğunu göreceksiniz. otuz altıdan tekrar alalım. La, la, re, fa, re, fa, re, la. Ne yapıyor burada? Mi, fa, mi, sol, fa, sol, mi, fa, re, fa, mi, re. Mi, fa, mi, sol, fa, sol, mi, fa, re, fa, mi, re. La, e, nereye geldik? otuz sekize geldim. La, la, do, la, do, la. Buradan da bakın. Re, mi, fa, sol, fa, sol, mi, fa, re, fa, mi, re. Ee, birbirine çok benziyor değil mi? Yani bakın. Yani alın size egzersiz işte, bunları çalışın.
Alın bunlara çalışın. Yani çok güzel egzersiz. Yani bilek ısıtmak istiyorsanız, parmaklarınızı ısındırmak istiyorsanız sadece bu ikisine çalışın. Ee, hop bağlamayı çalamayacaksınız tabii. Öyle bir şey yok. Daha bu, yani yapılacak o kadar çok şey var ki e, yani görüyorsunuz zaten bir Çetin Akdeniz, Erdal Erzincan, İsmail Tunçbilek, yani adlarını saymadım bir sürü üstadlar, onların neler yaptıklarını görüyorsunuz. Onlar dağın en uç tarafları, yani biz dibinde, kıyısında geziniyoruz. Evet, şimdi otuz dokuzu tekrar yapayım. Re, mi, fa, sol, fa, sol, mi, fa, re, fa, mi, re. Re, mi, fa, sol, fa, sol, mi, fa, re, fa, mi, re. Dedik, ondan sonra do, do, si, la, si, la, si, la, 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 la. Bir şey yok zaten bu sondaki. Yine alt üst vuruyorum. Do, do, si, la, si, la, si, la, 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 la. kırk ikiden devam edelim. Buradan nereye kadar gelelim? kırk dokuza kadar gelelim. Çünkü hep şu bitiş noktası olarak kabul edelim orayı. Oraya kadar gelelim. Zaten buradan sonra hep kendisini çok çok tekrar eden melodiler var. Çok konuşmak istemiyorum ama bunları da söylemeden geçmek istemiyorum. kırk ikiden alıyorum. Burayı zaten daha önce yapmıştık. Hemen hızla geçelim yine de. La la mi fa mi re mi la mi re mi fa mi fa re mi do re mi re do si la do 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 si la la sol sol do la do do re mi re mi re si la si do la la si la si la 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 la. Evet, yavaş yavaş sonuna doğru geliyoruz videomuzun. Ee, bakalım, zaten hep dediğim gibi kendisini tekrar eden bir sürü yer var. Ama burada çok güzel bir yer var. Ee, iki yer var diyelim, yani üç ölçü var çok güzel. elli iki, elli üç ve elli beşinci ölçüler. Ee, kesinlikle onları yapmadan sakın bu videoyu geçmeyin. Yani birçok parçanın içine yedirebileceğiniz, eserin içine yedirebileceğiniz, oyun havaları çalarken yedirebileceğiniz, egzersiz yaparken çok fazlası yardımı, e, parmaklarınızı güçlendirme egzersizlerinde çok fazla faydalı olacaktır sizlere. Az önceki yaptıklarımla birlikte. ellinci ölçüden şöyle alalım. Ya sonuna kadar gelelim hatta. Çünkü aynı şeyleri yapıyoruz hep.
Ne yaptık? elli yediye kadar geldik ama elli sekizden sonrası da zaten daha önce yaptıklarımızla aynı. Burası çok güzel bence. Burayı çalışmadan, yapmadan, yapamadım demeyin. Çalışın. Aylar, iki ay sürsün gerekirse. Ama kesinlikle yapmanızı tavsiye ederim. Hemen la la mi fa mi re mi la mi re mi fa mi fa re mi do. elli ikinci ölçü bakın. Re mi fa sol fa sol mi fa re sol fa sol. Ee, tekrar yapıyorum. Re mi fa sol fa sol mi fa re sol fa sol. Re mi fa sol fa sol mi fa re sol fa sol. Bitmedi tabi burada. elli, elli üçe geçiyorum. Mi fa re fa mi fa re mi do si la si. Mi fa re fa mi fa re mi do si la si. İkisini birleştirelim şimdi bakın. Re mi fa sol fa sol mi fa re sol fa sol mi fa re fa mi fa re mi do si la si. Birçok yerde kullanabileceğiniz bir e, kısım aslında burası. Yani dediğim gibi birçok türkünün içine yedirebilirseniz onlarda da kullanabilirsiniz. E, hareketli eserlerin içinde kullanabilirsiniz. Yedirebilirseniz tabii. Tekrar yapıp geçelim hemen. Re mi fa sol fa sol mi fa re sol fa sol mi fa re fa mi fa re mi do si la si sol sol do la do do. elli beşe geldim. elli beşinci ölçü de aynı bunlarla birlikte. Bunların hepsini bir araya getirip zaten elli beş sanki daha önce yaptık. Yukarıdaki yerlerde yaptık sanki. <clears throat> otuz dokuzuncu ölçüde yapmışız zaten. E, yine de yapıp hemen geçelim bunu da. Re mi fa sol fa sol mi fa re fa mi re do do si si la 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 la. Evet. elli sekize zaten ne yapıyor? Sol sol do la do do re mi re mi re si la si do la la si la si la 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 la. Anlatacaklarım bu kadar. Yani çok başka bir şey yok zaten. Dediğim gibi o geçişleri yaptığınız sürece zaten koca eseri çalmış gibi sayılırsınız. Tabii seviyeniz de çok önemli bu tarz eserlerde. Ee, belli bir seviyede olanlar zaten bana ihtiyaç duymadan kendileri zaten çalıyorlardır da. Belli bir seviyenin altındakiler tabii ki biraz daha e, yormaları gerekiyor, parmaklarını açmaları gerekiyor. O yüzden çalışmak isteyen arkadaşlarımıza kolay gelsin diyorum. Benim anlatacaklarım da bu kadar. Tekrar diğer videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın.